Herkese merhaba. Seda okunuyor şu an. Ses çok gider mi? Gider. Herkese yeniden merhaba. Gerçekten yani bu beşinci falan oraya çarpışım. Neyse videoya yine sağ ayakla falan girmedim herhalde. Hiç emin değilim. Modumu düşürmek istemiyorum çünkü gerçekten kitaplığın önünde durduğum yerde video çekmeyi çok özlemişim. Ayrıca kitaplığımı da çok özlemişim. Kendisi şu an birazcık dağınık. Çünkü videodan sonra yeni kitaplarla birlikte kitaplığımı komple indirip düzenleyeceğim. iki üç defa düzenlemektense videoyu çektikten sonra düzenleyeyim dedim. O yüzden görmezden gelin lütfen. Şimdi bir an önce ben kargoyu açmak istiyorum. Çünkü B K M kitap beni aşırı şaşırttı bu sefer. Aslında B K M kitap değil, P T T kargo şaşırttı. Çünkü normalde ben P T T ile vermemeye çalışıyorum. P T T bu evime çok geç getiriyor kargoyu. O yüzden vermiyordum. Yanlışlıkla işte bir kart bilgilerinde falan sorun oldu. Kabul etmedi. Sonra baştan girdiğimde kargo listi seçmeyi unutmuşum. P T T ile geldi o yüzden. P T T bir gün sonra ulaştırdı direkt. Çok şaşırdım. kırk yılda bir P T T'yi öveceğim gerçekten. Hala şoktayım. Onun haricinde B K M kitap yine iki tane kitabımı tedarikte bekletti. Sonra tedarikten kitaplarım geldi ama bir gün boyunca boş boş B K M'de bekledi. Anlamadım. Eminim ki mantıklı kendilerince sebepleri vardır. Ama böyle beklerken ben çok heyecanlandığım için, sürekli kontrol ettiğim için azıcık sinirlerim bozulmuş olabilir. Bu sefer de kitaplarımız kolide geldi. Acaba açıdan görünüyor mu? Bence görünüyordur. Ben hemen açıp geliyorum. Bir saniye. Öncelikle bu kargo hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Genel olarak böyle filmi veya dizisi olan kitapları aldım. Çünkü bu yaz için şöyle bir planım var. Hem kitap okuyacağız, serileri okuyacağız ki çok fazla seri var. Böyle yaz için daha ideal olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazın tam dizi izlemelik oluyor. Okul varken pek fırsatımız olmuyor çünkü dizi izleme. İzleyenler de var, helal olsun ama ben yapamıyorum çok fazla. Çünkü bir kere takınca çok fazla izliyorum. Yani yüz bölümlük diziyi öylece bitirdim yani çok yoğun olduğum bir ayda. O yüzden mümkün olduğunca dizilerden uzak duruyorum. Ama bu yaz çok fazla dizi izlemek istiyorum. Aslında bu yaz yapmak istediğim çok fazla şey var. <laughs> Hangi birine yetişeceğimi hiç bilmiyorum. Şimdi ilk kitapla, daha doğrusu ilk seriyle başlayalım. Böyle poşetin içine koymuşlar. Bu arada bu sefer baloncuk yoktu. Şu an çok ses yapıyor muyum acaba? <laughs> Bu sefer baloncuk yoktu ama sanırım kitaplar böyle neredeyse tam sığdığı için çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Ha, hasar varsa aa, başka. Eğer hasar olursa bunu kınarım. Ama şu an için pek de bir sorun değil. İlk serimiz dizisi olan The Originals. Dizisini çok izlemeyi istiyorum. Ya şöyle bir şeyler oldu. Benim izlemek istediğim diziler oluyor. Ben o dizileri izleyecekken bir bakıyorum ki onun kitabı var. Hayır diyorum, izleyemem. Başıma bir daha böyle bir şey gelmesin. Çünkü Harry Potter'ı hala izlediğim için okuyamıyorum. Okumayı da çok istiyorum. O yüzden mümkün olduğunca hemen kitaplarını okumam gerekiyor. The Originals'ı da görünce ki bayağı indirimde bu sıralar. O yüzden almak istedim. Umarım bu seri üç kitaplık bir seridir. Umarım öyledir. Ya şu konuda internette çok az bilgi oluyor. Yani bir serinin son kitabı mı yoksa devam kitabı çıkacak mı bilemiyoruz. O yüzden yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yalnız kapakları çok güzel ya. Bilmiyorum, karakter de fena bu arada karakter. <laughs> Bilmiyorum. Sürekli kesitlerini falan görüyorum Instagram'da. Bayağı karşıma çıkıyor. Acaba ilk kitabı hangisi? Sıralamasını üzerlerinde yazıyordur şu an. Hangi kaçıncı kitabı oldu? Ben bakıp söyle yazarım videonun bir yerlerine.
E yuh ama. Ya geçen videomu izlediyseniz ki bilmiyorum onu bundan önce mi bunu ondan sonra mı yüklerim hiçbir fikrim yok ama o videoda da tripodum bozuldu, altındaki sünger çıkmış meğerse, o yüzden tripod telefonumu fırlatıp duruyordu. Yeni tripod aldım, bunda da aynı sorun oldu. Gerçekten çok sinirleniyorum artık yani. Bu sefer bayağı düzgün bir tripod alacağım yoksa dayanamıyorum yani. Ya telefonuma bir şey olacak ya da ben sinirden kafayı yiyeceğim. Neyse moralimi bozmayayım diyeceğim de daha <laughs> başıma taş yağacak yakında gerçekten, daha kötü ne olabilir dediğim her an daha kötüsü oluyor. Sıradaki serimiz Dune serisi. Bu iki ve üçüncü kitabı olması lazım. Evet, iki şu ve üç Dune çocukları. Keşke isimlerini söylesem. Diğerlerinin de isim vardı. Onları da söyleyeyim mi size? Söyleyeyim. Neden söylemeyeyim? Çünkü videoyu bunun için <laughs> yapıyorum. Yani tamamen mantık yürüterek isimlerini bulmaya çalışacağım şu an. Bence Diriliş birinci kitabı. Sonra Düşüş. Sonra da Yükseliş. Böyle de olmayabilir. Sonra Dune'un ikinci kitabı Dune Mesihi ve üçüncü kitabı Dune Çocukları. Birinci kitabı da şurada. Onun ismi direkt Dune olması lazım zaten. Evet. Ay. <laughs> Şöyle bu birinci kitabı eğer önceki videomu bundan önce yayınladıysam Antalya vlogunda bir D N R'a gitmiştik oradayken. Orada teyzemin komşusu var, çok tatlı bir kadın. Aynı zamanda tarçının sahibi. Yani bana hediye olarak aldı bunu. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok teşekkür ediyorum onu bir kez daha burada. Dune serisi bayağıdır okumayı düşünüyorum. Çünkü ablam daha önceden okudu. Ben de merak ediyorum. E, aklımda hep üstüne vardı almak. Sonra bir anda popüler oldu. Filmi çıktı. Filmini izleyemedim. Çünkü kitaplarını okumam gerekiyordu ilk önce. Ama şöyle bir şey öğrendim ki filmi bu kitabın yarısı falanmış yani. O yüzden birazcık hayal kırıklığına uğramadım desem yalan olur. Ama olsun, biz yine de bunu seri halinde okuyacağız. Biz dediğim, umarım siz de okursunuz. Umarım bu işkenceyi tek başıma ben çekmem. Yani işkence olacak mı emin değilim. Çok fazla kitap olduğu için işkence diyorum. İnşallah akıcıdır. Biliyorsunuz kendisi bilim kurgu klasiklerinin olarak geçiyor. Çok merak ediyorum. Ve bence tasarım olarak çok sade ve güzeller. Ben bu tür şeyleri çok seviyorum. Sade ama güzel. Dune serisinin diğer üç kitabı kalmış oluyor herhalde. altı kitaplık seri olması lazım. altı evet. Diğer kitapları bir dahaki ay alacağım. Bunu da bu ayın sonunda okumaya başlayacağız inşallah. Aslında bu ayın sonu değil, bayağı bir sonra da olabilir. Çünkü ayın sonuna yaklaşmak üzereyiz. Hangi kaç oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama olsun. Yani bu seriyi sonlara doğru okuyacağım için bilerek hepsini almadım. Daha rahat olacak. Hem bir dahaki ay zorlanmamış olacağım alırken. Hem de bu seriyle birlikte alacağım bir serinin devamı daha var. Tam böyle denk gelecek yani. Ondan önce okumamız gereken başka seriler var. Dune serisi bir sonraki ayda yüksek ihtimal göreceksiniz. Bir sonraki bir sonraki ay gibi bir şey oluyor yani. Belki okuma maratonu yaparız. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Dune serisini okuma maratonunu mu yapmalıyım? Yoksa direkt bitirdikten sonra videosunu mu çekmeliyim? Eğer okuma maratonu yaparsak şöyle benim için kolaylığı olur. Okumaya devam ederim. Yarıda bırakmamış olurum. Okuma maratonunda çünkü bayağı bir hırslanmak zorundasınız. Devam etmek istiyorsunuz video çekeceğiniz için. O yüzden yorumlarınız benim için çok değerli. Eğer istiyorsanız Dune serisini okuma maratonu yaparız. Aynı şey diğer seriler için de geçerli bu arada. Tek tek çeker miyim bilmiyorum ama bakarız yani eğer çok isterseniz hallederiz. Bu arada az önce gösterdiğim serilerden hangisini izlediniz? Filmini veya dizisini. Onları da yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz kitaplarını okumayı düşünüyor musunuz veya okudunuz mu? Aralarındaki karşılaştırmaları önceden benimle paylaşsanız spoilersız olarak çok mutlu olurum. Şimdi göstereceğim seri Bunun filmi veya dizisi yok ama uzun zamandır merak ettiğim şey. Şu an açarken görüyor musunuz? Hiçbir fikrim yok. Uzun zamandır merak etmemin sebebi çıktığı zamanlarda Sıla Özkan, yani sürekli her videomda Sıla'dan bahsetmekten bıkmıyorum. Çünkü benim gerçekten böyle YouTube'a başlarken böyle örnek aldığım insanlardan biri, hala da öyle. Sıla çekmişti ilk başta birinci kitabını falan ve o uzun süre yeni kitabının gelmesini bekledi ve çok merak ediyordu. Hatta geçen gün gördüm. Üçüncü serinin üçüncü kitabının videosunu çoktan çekmiş bile. İzlemiyorum çünkü oku- okuduktan sonra kesinlikle koşarak izleyeceğim tabii ki onun videosunu. Çok heyecanlı bir kitap olduğunu söylemişti. O yüzden iyi ki söylemiş. Bekledim sürekli yeni kitaplarının çıkmasını. Umarım son çıkan kitabı son kitabıdır. Bunun da son kitap olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Araştırdım, bulamadım. Bahsettiğim seri Piramit serisi. Üçüncü kitap o kadar yeni ki henüz böyle üçlü kutulu seti çıkmamış. Çıkar mı bilmiyorum da. Bence hemen çıkartmalılardı. Neden bu kadar beklettiler hiçbir fikrim yok. Ben oha bu kadar karanlık oldu. Videoda şu an acaba nasıl gözüküyorum? Abla şu an çok mu karanlık? Abla. Ablamla iletişime geçmek o kadar zor ki şu an gerçekten. Çok mu karanlık oldu şu an? Hava gitti. Güneş falan hep bir anda gitti. Neyse. Bir de
Hop! Kamera gidiyor. İsmail.
çok moralim bozuldu.
Atmaz annem, atmaz kalan.
Ellerim hep kötü kötü oldu. Yani ben az önce güneş gitti diye dert ederken tripodum yine Allah Ekber dağlarına fırlattı telefonumu. Sonra bir baktım komple çıkmış o sünger laneti gibi. Sonra ben <laughs> çok zeki bir insan olarak gittim piritle yapıştırmayı denedim. O da böyle daha da kötü yaptı. Daha çok kaymaya başladı süngeri. Sonra gittim anneme, anne. <laughs> Annem sonra yap- Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdı. Eğer bir kez daha öyle bir olay olursa gerçekten yani artık utanması olsun. Hadi diğeri yıpranmıştı da bozuldu etti. Eyvallah, uzun süre kullandım onu. Ya bunu daha alalı ne kadar oldu, çıldıracağım ya. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten göstermiştim böyle ama bu da bu arada kutusu böyleymiş. Bunun sıralamasını biliyorum çünkü ne güzel bakın üzerine yazmışlar bir iki üç diye. Bu konuda çok hassasım çünkü bir keresinde biliyorsunuz ikinci kitabı birinci kitap sanıp okumuştum. O yüzden arkadaşlar kapak tasarımı yapanlar <laughs> lütfen şuraya sayıları yazın. Çok da zor bir eylem olduğunu düşünmüyorum. Birinci kitabı Ay Düğümü. Ciltlerin içini birazdan göstersem olur mu? Olur bence. İkincisi Amenta. Umarım doğru okuyorumdur. Ve üçüncüsü Mahes. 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 Kapak tasarımları çok güzel. Öncelikle onu söyleyebilirim. Mahes'i zaten Diyanar'a gittiğimde de içine bakmıştım. Çok güzeller. Şimdi sizlere içlerini de göstereceğim. İçlerinin düz siyah falan olması. Ay, düz siyah dediğim cildin içi bu arada. <laughs> Çok düzmüş yani. Yani Mısır'larda, piramitlerde geçen bir hikaye olduğunu, kitap serisi olduğunu biliyorum. Çok güzel. Diğerleri de böyle mi? Hiç... Evet. Diğerleri de öyle. Şu görmüş olduğunuz Ay Amenta'nın. Amenta'nın bu. Bu da Mahes. Mahes. Mahes deyip duruyorum ya. Mahes'in. Bu arada içlerinde de şöyle şeyler var. Tasarımının içi de çok güzel. Şunda şöyle bir şey gördüm az önce. Diğerlerinde var mı? Anneciğim birazdan ayraçlara bakmamı hatırlatır mısın? Kesin yine unutacağım çünkü. Ay çok güzel. Ama çok güzel. Umarım gerçekten çok güzel bir seridir. Çünkü beklentim yine çok yüksek. Ve beklentimin yüksek olduğu şeyler genellikle hayal kırıklığına uğrama olasılığı daha yüksek oluyor. Bunda da şöyle. Bu da böyle. Umarım görüyorsunuzdur. Hiçbir fikrim yok görüp görmediğiniz hakkında. Gözüküyor mu? Tamam, teşekkür ederim. Allah bilir bu videoda sizlere neler neler söyleyecektim. Hiçbir şey hatırlamıyorum çünkü çok sinirlendim. Ben şimdi bu videoyu kapatıp Ya annem şimdi ayracı hatırlatıyor. İşte ben bu yüzden durmanı istedim. Yanımda biri yokken bir sürü şey başıma geliyor. Bakayım ayraçları var mı? Aa varmış. Ay iyi ki bakmış. Oha çok güzel ayracı varmış hem de. Bakın şöyle. Gözüküyor mu? Çok güzel. Ben bunu da asarım. Yani bilen biliyorsunuzdur belki. Ay çok kötü kapattım, özür dilerim. Belki biliyorsunuzdur, ben bu ayraçları asıyorum. Bunlar da asılacak olanlardan. Kare ayraçları çünkü kullanamıyorum kitapların arasında genel olarak. Uzun ayraçları tercih ediyorum. Bunları da asıyorum. Bence çok güzel duruyorlar. Bakalım bunlarda var mı? Az önceki ayraç birinci kitabınındı. Bu da ikinci kitabının. Yani yazılarını okuyabilir misiniz bilmiyorum ama herhangi kaza bela gelmeden gösterip geçmek istiyorum. O yüzden ben de okumayacağım. Bu arada üçüncü kitabının daha kısa olduğunu söyleyebilirim. Ben bu kadar Mahes'in kısa olacağını bilmiyordum. Görünce şaşırmıştım açıkçası birazcık. Üçüncü kitabın ayrıcını diğerlerinden farklı olarak beyaz yapmışlar. Beyaz, grimsi bir beyaz. Geleceğin yansıması geçmişin görüntüsünü yok edecek. Geçmiş geleceği şekillendirecek. Senin kaderin senin ellerinde, senin kaderin suyun sesinde. Güzel. Bu arada az önce okumayacağım deyip üçüncü ayrıcı okumam. Dune serisinin birinci kitabında vardı ayracı aldığımda. Şöyle Çaki'nin bilen bilir ayraçlarını şöyle. Küçük bir tane ayracı var içinde. Diğerlerine koymuşlar mı? Aa, bunda da var. İyi ki bakmışız anne. Çok tatlı ayraçları bu arada. Küçücük. Ya bunda da var. Ben ayraç buldum diye çok seviniyorum bu arada. Şöyle The Originals'ta olacağını çok düşünmüyorum. Sanırım yanılmıyorum. Evet, bunda yok. Şimdi ayraçları da bitirdik. Başka hiçbir şey yok. Umarım her şeyin içini dışını göstermişimdir. Çünkü genellikle ya cildin içini göstermeyi unutuyorum, ya ayracı unutuyorum, ya da isimlerini söylemeyi unutuyorum. Şu an hiçbirini unutmadığıma inanıyorum. Umarım öyledir. Şimdi bu videoda edinmiş olduğum siniri, stresi gerek kitaplığımı düzenleyerek, müzik dinleyerek, gerekse spor yaparak üzerimden atmaya çalışacağım. Hayatta bazen böyle şeyler oluyor. Böyle sinirlendiğimiz anlar, üzüldüğümüz anlar oluyor ama o bir on dakikalık ana takılıp da diğer bütün günün güzel anlarını kaçırmak istemiyorum artık. Bir dönem kaçırdım yeterince. Umarım bu videoyu izleyen kişilerden aranızda kendini kötü hisseden, kötü modda olan varsa kendini diğer anlarında ziyan etmez. Diğer anlarının da kıymetini bilir. Ben bilmeye çalışıyorum. Hala yapamadığım yerler oluyor tabii ki de. Tabii ki de sizin de olacak. Ama mümkün olduğunca o anları telafi etmeye çabalamalıyız. O ana takılmak yerine. Ben şimdi dediğim gibi gidip kendimi birazcık toparlayayım. Daha fazla bu türde kitap alışverişi videoları istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sosyal medya hesaplarımdan şuradan mı oluyordu? Ya da şuradan, şuradan, şuradan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.